Avantajlarla dolu yıl sonu fırsatları yüzleri güldüren ön muhasebe ve e-fatura çözümleriyle şimdi Paraşüt'te. Siz de Paraşüt'ün yıl sonu kampanyasına katılın, aboneliğe ek artı 2 ay ve fatura alım gönderimlerinde kullanabileceğiniz 600 e-kontör hediyesini anında kazanın. On binlerce işletmenin tercihi Paraşüt'e adım atarak gelir gider takibi, stok depo yönetimi, banka entegrasyonu gibi ön muhasebenizi hızlandıracak özellikleri tek uygulamada kullanabilir, web ve mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyebilirsiniz. Artı 2 ay ve 600 e-kontör hediyesiyle Paraşüt'e katılmak için paraşüt.com'a girebilir veya açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, izninle başlayabilir miyim Galatasaray'a?
Tabii elbette buyurun. Bir de artık saha içine geçelim.
Abi özellikle Okan Buruk'un teknik direktörlük konusunda fazlasıyla övgüyü hak ettiği maçlardan biri daha.
Evet. Mükemmel.
Kardeşim şimdi şunu sana söyleyeyim. Hazırlanıp geldim. Senin de programı dinledim. Önder abi de dinledim. Ben de Sports'ta benzer yorumlar atmıştım. Sesli yorumlar. Artık biliyorsunuz Sports'a bizim yorumlara alta bir şeyler yazabiliyorsunuz. O böyle uygulamaya da geldi. Tam sizlik bekliyoruz hep beraber. Şimdi 10 sene önce 442'nun İngilizcesinde ben hala mail grubundayım eski yazı işleri müdürlerinden olarak. PDF'ler falan geliyor, bakıyoruz. Orada çok güzel bir böyle araştırma vardı. For işte Ali Ece. Ben yıllar önce sormuşum 2009'da. Ya böyle bir araştırma var mı? Erken ilk 20 dakikada 10 kişi kalan takımların teknik direktörleri İngiltere liglerinde nasıl değişiklikler yapıp ne oluyor?
Çok güzelmiş.
Evet, 10 sene önce bak dedi, yıllar önce sormuştun böyle bir veri elimizde var diye. %90'ı teknik direktörlerin ilk 20 dakika içinde 10 kişi kalınca ön taraftan bir oyuncuyu alıyor ve 4-4-1'e çeviriyor.
Savunmaya takviye yapıyor.
Bak 4-4-1.
Doğru.
Hani 4-4-2 oynarken bir oyuncu atıldı değil. 3-5-2 oynarken de 4-4-1'e çeviriyor. 4-3-3 oynarken de 4-4-1'e çeviriyor. Galatasaray bir ara şöyle oynuyordu. Tek stoper. Yani daha da tek stoper de değil.
Tek stoper.
Bir dakika. Tek stoperin dışında tek savunmacı, tek defender.
Tabii.
Yani sağ bek, stoper fark etmez. Abi Sallai, <laughs> Barış, ben sana diyordum bak gerçekten çok çok iyi oyuncu oğlum.
Macar duvarı gibi oynadı vallahi. Defans da iyi.
Çok versatil bir oyuncu.
Çok iyi oyuncu değil. Çok iyi oyuncu değil. Defans da iyi.
Aynısını Beşiktaş'a bir daha söylüyorum. Rashica konusunda aynısını düşünün bence. Yeni böyle Hilbert, yeni sağ bek olur. O paranın da karşılığı olur ödenen bonservis. Sallai, abi sadece Davinson vardı savunmacı olarak. Geri kalan oyuncular Berkan, orta saha oyuncusu abi şimdi yani.
Ve sol bek aynı zamanda Berkan.
Abi bak sadece ve bütün bunlara rağmen Galatasaray topa sahip olup kendi iyi oynadığı güçlü oyunu oynamaya devam etti. Bir kişi eksik gibi hissettirmedi. Bilakis Sivasspor eksikmiş gibi. Sivasspor sadece geçişler, kontroller. Zaten Bülent Uygun takımı 11'e 11'de de buna göre kurgulamıştı.
Çok net. Daha önce de denediği bir Galatasaray maçında 5-4-1 ama iki tane o orta sahanın sağ solu oyuncuları. Bir tanesi işte Rodriguez, onunla golü buldu. Seken topu tamamladı. Ya zaten bütün planı oydu 11'e 11'de. Ama Okan Buruk'un orada hani böyle panik yapıp ezbere dur önden bir oyuncu alayım. Zaten Mertens var kaç yaşında? Mertens, Yunus ikisinden biri fazla, ben Nelson'u alayım demedi. Belki öyle yapsaydı Galatasaray bu maçı kazanamayacaktı. İspatlayamam ama bu şekilde kazanabileceğini gösterdi. Oyun üstünlüğü hep ondaydı. Ayrıca 65'ten sonra başta böyle maçın kahramanı Yunus olmak üzere mükemmel.
Mükemmel oynadı.
Ya şimdi mesela attığı gol evet kaleci hatası. Kaleci hatası da değil.
Vur topu, vurunca olur abi.
Karius ya. Karius.
Tabii.
Kısaca Kariusluk yaptı kaleci orada.
Tabii.
Ama abi orada onun dönmesi, alması, cesaret etmesi, devam etmesi.
Hayır, vur abi sen vur vur hata yapar.
Sonra abi bayağı adam 7-8 kere böyle üst üste ilk yarıda gitti geldi gitti geldi. Sağ içten sol ön içe. Sağ arka içten sağ ön içe. Sol arka içe. Her yere geldi. Galatasaray hiç eksik hissettirmedi. Komple oyun sürekli tam bir böyle şey. Total futbolcu. Uzun zamandır gördüğüm en Hollandalı Türk futbolcu Yunus. Yani gerçekten bak şeylere benziyor performansı. Zenden. Hatırlıyor musun? Sol bekte oynardı, sağ açıkta oynardı. 10 numarada oynardı Middlesbrough'da.
Çok güzel.
Evet bak Zenden gibi oynuyor.
Güzel örnek. Çok güzel örnek.
Bak Bodo öyle bir şeydi. Bolo Zenden değil mi?
Bodevin Zender. Zenden.
Ha işte kısaca Bolo diyordu ona Liverpool'da.
Bode.
Bodo, Bolo bir şey diyordu.
Bodevin Zenden.
Vallahi Zenden gibi oynadı. Tam böyle total futbolcu. Yani gurur duyulacak. İşte Önder Özen'le bendeniz ne kadar gurur duysak azdır. Yıllarca bu çocukla ilgili, bu çocuk çok başka oyuncu, başka bir oyuncu karakteri onu gösterdi. Roland Sallai aynı şekilde iki kişilik oynadı. Davinson Sanchez'i de bitiremeyiz bence. Çünkü bütün maç tek savunma olarak, bütün maçta mı çok uzun süre tek savunma olarak oynadı. Hatalar yaptı mı? Yaptı. Ama abi yani çok büyük iş o da. Ve onun dışında yine maçın kahramanı kesinlikle yani Okan Buruk'tur. Mourinho ile Okan Buruk arasındaki o zıtlık, puan tablosunu, evet zıtlık, ben zıtlık diyorum kibarca.
Tırsıklıkla cesaret arasındaki farktır.
Benim takımım hocası olmadığı için saygı göstermek zorundayım.
Ben tırsıklık diyorum. Mourinho tırsı.
Mourinho tırsı mı diyorsun direkt?
Tırsık.
Yani şimdi ama şu da var. Bütün bu güncel böyle taktiksel dönüşümlere falan benim söylemek istediğim oydu. Okan Buruk sağ kenarında öyle davranıyorsa, senin eleştirdiğin davranışlarda bulunuyorsa tıpkı Dursun Özbek'in işte konuşmak zorunda olduğu tarzda konuşması gibi bir şey. Bak inan diyorum böyle Avrupa'da bir takıma gitse 5 büyük ligde yapmayacak onları.
Ben de diyorum ki artık 3.
Göreceksin.
yıla girmişsin. Bunlara gerek yok.
Ben de diyorum ki onları yapmayınca hocam sen Galatasaray'ı savunmuyorsun. Bak çıktı bir kere işte atkıyı takmış, tamam mı? Bir kere o şeyi tavrı gösterdi. Bizim başkan tehdit edildi kardeşim falan filan. O tepkiyi gösterdi. Ama önemli olan şey gibi yapabilirdi. Metehan'ın kırmızı kartına ezbere böyle itiraz edip ortalığı böyle yakabilirdi. Yapmadı. Ben onu söylüyorum. Anladın mı? Teknik direktörüyle mücadele etmeye devam etti. Maçı kazanamasaydı belki o yangını çıkaracaktı. Bilemeyiz.
Bilemeyiz.
Şimdi
Ama teknik direktör olarak elinden gelenin %101'ini yaptı.
Okan Buruk Türkiye Ligi'nde son derece ligi çözmüş, cesurca oynatan bir hoca olarak çok büyük bir alkış hak etti bir. Bülent Uygun için son derece kötü bir teknik direktörlük gecesi. Alex Pritchard'ı ortaya aldıktan sonra oyunu nasıl bu tarafa yıktığını kendisi de görmüş olmasına rağmen çok geç yaptı.
Geç mi kaldı?
Ortaya adam soksana abi.
Ama bak 1-0 öndeydi, devre sonunda yedi.
Bak ilk maç şöyle bak.
Ben o kadar da böyle eleştirmek gelmiyor içimden.
Uğur. Hayır, ikinci yarıya 10 kişisin abi, sok ikiye hemen.
Ha, tamam.
Şimdi bak Uğur'la Garry Rodrigues.
Güzel diyorsun da.
Bu Uğur diyelim. Bak şu Uğur, bu da Garry Rodrigues.
Evet.
Burada da Koita'yla Paluli var.
Evet.
Burası bomboş. Lan böyle top mu oynanır?
Ha şey gibi.
Buraya ha şurada da Partaga, iki tane Yunanlı var.
3-2-5 gibi oluyor hücuma çıkınca. Evet. Evet. Evet.
Haris'le öbür de Yunanlı galiba, bilmiyorum.
Yok değil o Yunan.
Pantagas mı? İkisi de Yunanlı.
İkisi de mi Yunan? Biri çıktı oyundan, sonra bir Türk girdi gol attı.
Pro vardır, Partagas, ona benzer.
Ha <laughs> tamam.
Ona benzer bir ismi olan arkadaş var.
Sokrates.
Evet.
Aristo.
Neyse ya, böyle bir şey olur mu? Buraya şunlardan birini buraya çekeceğim, bitecek.
Serdar bir saniye.
En azından yıkarsın.
Bir saniye.
Hı.
Bence
Hayır, gene yenilirsin ama oyunu yıkarsın.
bak yalnız ilk yarıdaki planı tuttu ve çok doğruydu. Bak şimdi şeyi söyleyelim.
Yani öyle ama gene de Bülent Uygun kötü bir teknik direktörlük versiyonu yaptı.
Bir dakika. Bir kere şunun böyle adını koyalım. Kardeşim bir kere Galatasaray çok kritik dakikada bir gol attı. Oyun tamamen böyle Sivasspor'un geçişlerde çok tehlikeli oldu. Şeyi de unutmayalım. Bu maçta çok çirkin bir tekme attı. Ama bu maçta yine böyle kontra forveti olarak ne kadar iyi olduğunu da gösterdi.
Mana'yı övmek istemiyorum ya. İçimden gelmiyor.
Ya tamam.
İyi futbolcu olduğunu söyleyelim ama övmek istemiyorum.
90. dakikada yaptığı o çirkin, yanlış böyle anti sportman ceza alması gereken hareketi.
Olsun. Evet.
Bence en az 4-5 maç ceza alması gerekiyor. Çünkü bilerek kasti yapılmış hareket.
Bence de.
Bütün oyunculara verilmesi gerekiyor. Türkiye'nin aynısını yapan. Rafa Silva'ya yapıldığı zaman da verilecek.
Evet. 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 Evet.
Zeki Yavru kardeşime yapılırsa ona da karşı verilecek.
Ona da verilecek.
Yani standart olacak. Şimdi konuya dönersek unutma üst direkten dönen bir top var.
Doğru söylüyorsun.
Yine böyle çok iyi bir geçişti.
O maçta ama o dönerdi vardan.
Onu çok tam olsun ama buluyordu pozisyon.
Evet.
Sivasspor o senin o dediğin rakibi karşılarken 5-4-1 geçişe kontratağa çıkarken Uğur Çiftçi ve sağ bekle 3-2-5 gibi oluyordu. Evet iki merkez orta saha kalıyordu. Ama o oyun planındaki şey o. Geometri o. Ha ikinci yarıya direkt Pritchard'ı alarak başlasaydı bravo. Ama ilk yarıdaki teknik direktörlüğü gerçekten iyiydi. Galatasaray'ı çok zorladı. Şans yanında değildi.
Benim iddiam şu: 11-11 devam etseydi Sivas daha çok zorlardı.
Bak direkten dönen var. Kalecinin yaptığı böyle karyusluk var. Nikolic'in yaptığı. Şimdi burada teknik oyun yapabileceğim maalesef hiçbir şey yok o yenilen golde yani.
Kesin. Tabii kadro kalitesi konusunda haklısın. Neyse çok çok Bülent aynen öyle.
Abi o kaleciyle hiçbir şey yapamazsın. Ali Şaşal girdi. Ali Şaşal da hatalı yedi.
3 o da hatalı. 3 golün 3'ü de kaleci hatası.
Kalecinin yok senin doğru dürüst yani.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bu bölümü kapatayım. Okan Buruk'u %100 değil, ya %99, %101 tebrik ediyorum. Sonra söyleyip ve bitiriyorum kendi adıma. Bu maçı alacaksın. Bu maçı. Tamam, bu maçı alacaksın. Gideceksin Mourinho'nun odasına. Diyeceksin ki bak al seyret. Bak burası zor bir deplasman.
Türkiye Ligi bu kardeşim, bu. Türkiye Ligi bu. Bu kadar bu lig.
Ya büyük takım şampiyon olacaksa ultra ofansif planı seçecek.
Sen şimdi yani senin yok defansı oturtacağım. Yok takım savunması. Türkiye Ligi bu lan işte bu.
Ya şampiyonlukları sayalım mı yakın dönemde?
Bunu diyeceksin.
Şenol Güneş üst üste 2 tane.
Bak bunu alacaksın bu maçı. Bu maçı alacaksın. Okan'ın da fotoğrafını koyacaksın. Diyeceksin ki bak bu da Inter'de oynuyordu. Tamam mı? Senden önce bu Inter'de oynuyordu. Bunun bütün İtalya geçmişi 2,5 sene Inter kariyeri.
Sonra sen geldin Inter'e.
Tamam mı? Senin kariyerini şey yapamayız. Hani A4'e sığdıramayız. Bak bu adam bu ligde bu kadar işte bak.
Abi sırayla şampiyonları sayacaksın. Bir dakika.
Bu kaçın kasetini alacaksın. Okan Buruk neler yapmış? Mourinho'ya göstereceksin.
Gerek yok. Sırayla şampiyonları say.
Söyleyeceğim bu.
Fenerbahçe'nin son şampiyonluğu Ersun Yanal.
Tırsıklığının lüzumu yok diyeceksin kardeşim.
Bak Fenerbahçe'nin son şampiyonluğu böyle Ersun Yanal.
Tırsıklığın lüzumu yok. Ha.
Fenerbahçe'nin 10 kişi kaldığı Beşiktaş derbisini hatırla. Beşiktaş'ta şimdi böyle Rafa Silva var ama yani o zamanki kadronun toplamından çok daha yetenekli bir kadro yok.
3-3. 3-3'lük biten maçtan mı söz ediyorsun?
Evet abi 10 kişi kalmadı mı?
Neyse ona o zaman geliriz.
Maelle satıldı.
Evet. Evet.
Nasıl oynadı Fenerbahçe o maçta?
Tabii devam.
Ultra ofansif. Devam. Ha.
Devam.
Abi Beşiktaş 2 sezon üstte şampiyonluk Şenol Güneş. Ya sadece şunu sayayım. En defansif orta saha rolünde böyle Atiba Hutchinson vardı.
Çok uzağa gitme. Redmond'lı maç işte. 10 kişi kalmadı mı Beşiktaş?
Ya 10 kişi kaldı Beşiktaş. Zaten şeyi de söyleyelim. Larin'in kırmızı kart gördüğü maç yine Beşiktaş'ın kazandı.
Beşiktaş eninde sonunda kırmızı kart görüyor canım. Bu maçta da gördü Gedson.
Ya o zaten kırmızı görünce de <laughs> yeniyor. O da ayrı ama.
Hep ne zaman kırmızı görse Beşiktaş kazanıyor.
Bak şimdi Mourinho genelde kalın. Beşiktaş Fenerbahçe birazdan geçeceğiz. Mourinho'dan işte Okan Buruk. Şimdi Galatasaray'ın şampiyonluklara bakalım. Fatih Terim. Abi Fatih Hoca devamlı böyle stoper aldırdı değil mi? Devamlı abi Mustafa Demirtaş Marco buldu. İşte Luyindama buldular falan filan. Onları değiştirdi, yaptı yaptı. Ama nasıl kazandı abi? Hep en son kertede işte Feghouli'nin golü. İşte ön alanda işte Gomis'in gol krallığı.
Kardeşim bizim
Bilmem ne bu şekilde. Şimdi bir kere bak bir şey söyleyeceğim. Pozisyon üretiyorsun. Şimdi şunu söyleyelim bir kere. Barış Alper'in attığı golün bir hakkını verelim. Çocuğa bir kez daha geçmiş olsun. Tamam mı? Bir kere attığı golün hakkını verelim. Bu maçta bayağı sol bek sol iç, orta sahanın solu sol açık. Hepsini birden oynarken. İkinci yarının başında çok iyi bir top geldi. Gerçekten ama doğru yani sonuç tercihini örttü.
pas atması lazımdı, gol attı. Sonuç tercihini örttü, doğru.
Örttü değil, haklı çıkardı. Çünkü çok iyi vurdu.
Evet. Evet.
Çok iyi vurdu. Ve Barış Alper o golden geçen sene de atmıştı, hatırlıyor musun? Aynen çok kritik anda. Soldan girip evet sağ ayağıyla.
Gaziantep'e atmıştı. Son dakikada.
Evet abi şimdi demek ki Okan Buruk hangi oyuncusunun ne zaman nerede artık neleri çok iyi yapabildiğine karar vermiş. Mourinho henüz ona karar veremedi bir kere kafadan. Şu derbiye geçmeden onu söyleyeyim. İki, Yunus'tan çok iyi verim aldı mı?
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Yunus geçen sezon başında Galatasaray'da sağ açıklar listesinde kaçıncıydı ki Leicester City'ye kiralık gidip sağ açık oynadı?
Yoktu. Yoktu yani. Yoktu. Öyle bir liste yoktu tabii.
Dördüncü sıradaydı.
Öyle bir liste yoktu.
Dördüncü sıradaydı.
Tabii.
Ziye falan kaç tane oyuncu var?
Listede yoktu ya.
Barış Alper de önündeydi.
Evde yoktu tabii.
Evet. Peki. Osimhen bir tane kaçırdı değil mi? Hani hiç klasine yakışmayan.
Evet.
Yine bir şekilde bir Osimhen ondan sonra attığı golle 3 puanı getirdi mi abi?
Penaltıyı aldı. Evet.
Senin golcün kaçırdığı zaman ya hemen değiştiriyorsun ya da hemen şey aman bu yaşlı öbürü de kaçırıyor zaten diyorsun. Kardeşim adam Osimhen'le aynen devam ediyor mu? Ediyor. Osimhen sakatlandı. Batshuayi'yi soktu mu?
O da pozisyona girdi.
Girdi mi?
Girdi.
O zaman bu oyuna devam edeceksin. Yani oyun devamlı bir de abi.
Tabii. Yani şu maçı Galatasaray 5-1 kazanabilir miydi?
Büyük takım bak.
Kazanırdı.
Tabii ki bak bir şey söyleyeceğim. Port en iyi haliyle bizim lig en fazla böyle Portekiz'e benziyor. 3 tane çok şampiyonmuş takım var, tamam mı? Benfica, Porto, Sporting. Şimdi bunlardan dikkat et, şampiyonlardan. Bana bir tane sayabilir misin? Bir tane şu sezonda şu takım çok defansif oynadı. Bak defansif oynayıp şampiyonluk veren var.
Bilmiyorum.
Sakal Reis var Nuno Espirito Porto'da.
Bilmiyorum. Hı.
Mahvettiler adamı. Ulan koskoca Porto'yu ne? Ama bak Nottingham Forest'te çok başarılı oluyor. Liverpool yendi, United yendi. Şimdi bak o plan o. Sen böyle Sakal Reis gibi yapmayacaksın abi. Yoksa Sakal Reis'i getirirlerdi. Sen
Mourinho'ya geçelim şimdi hadi.
tamam Mourinho öyle geçeceğiz. Bak Okan Buruk'un olayı şu fark ettiği. Okan Buruk Galatasaray'la Inter tecrübesini harmanlayarak yapıyor bu işi. Tamam mı abi?
Kardeşim 14 tane Galatasaray. Neyse oradan sonra geçeriz.
Deplasmanda kaç maç kazandı Galatasaray üst üste?
Ona geçeriz. Ona geçeriz. Şunu söylüyorum.
Deplasmanda kaç maç kazandı?
Okan Buruk'un bu maçını alacaksın. Mourinho'ya diyeceksin ki bak Okan Buruk'un bu maçını alacaksın. Bu maçını alacaksın. Diyeceksin bak bu maçı seyret seyret. Otur bu maçı seyret. Sonra da defterine 100 kere yaz. Bu lig bu kadar. Ona ders olacak.
Bir de şöyle, Mourinho şöyle geçeyim. Okan Buruk'u dedim ya Barış Alper işte kaçıncı dakika yorulan Yunus'u oyundan alması gerekiyor. Yerine kim az? Kendi takımını önce daha iyi böyle analiz edeceksin Türkiye Ligi'nde. Kendi takımından maksimum verimi, optimum verimi nasıl alırımın önce analizini yapacaksın. %10, %15 rakiplere ve sahaya göre. Hani abi Bodrum maçı organize olamadı abi. Aşırı rüzgar bilmem ne falan filan derken ama topları da iyi kullanmadı Mertens falan. En bilgi oyuncusu Galatasaray'ın. Saha şartlarına göre de oynanır futbol. Burada ders çıkarmış bir oyunu vardı maçı başına itibaren. Artı bak bir daha söylüyorum. Metehan kırmızı gördü, oyuna Nelson'u almadı. Çünkü Nelson'u kendi takımını önce böyle analiz etti. Nelson oynayınca bu takım optimum verimde hücum yapamıyor.
Jose Mourinho Mertens'i çıkartır, Nelson'u alırdı.
Kesinlikle öyle. Yani pazar günkü derbideki Mourinho onu yapardı.
Maçta berabere biterdi. Maçta berabere biterdi.
Pazar günkü onu yapardı deyip derbiye geçebiliriz.
Geçelim.